Evet sevgili işimin uzmanıyım seyircileri, Tekirdağ yerel basın olarak Süleymanpaşa'da bulunan Doçent Doktor Özgür Karakoyun muayenehanesindeyiz. Özgür Hocam merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, iyi sizler nasılsınız?
Sağ olun, bizler de iyiyiz.
İyisinizdir.
Öncelikle bizleri buraya konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz sizlere. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli Tekirdağ halkına sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Özgür Karakoyun kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Ben şu anda doçent doktor olarak, ortopedi uzmanı olarak görev yapıyorum burada.
Hı hı. Hı hı.
Uzmanlığımı 2010 yılında Şişli Etfal Eğitim Araştırma Hastanesi'nde aldıktan sonra 2 yıl Kastamonu'da mecburi hizmeti yaptım.
Hı hı.
Daha sonra da 2013 yılında Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nde ortopedi anabilim dalında yardım doçent olarak göreve başladım.
Hı hı. Süper.
2016 yılında da doçentlik unvanımı aldım.
Hı hı.
Daha sonrasında da orada bir dönem hizmet verdikten sonra kendim özel muayeneciliğe başladım. 3 yıl önce özel muayenemi kendim açtım. 3 yıl bir hizmet verdikten sonra 4.
Süper.
yılda biraz daha büyüyelim dedim ve eşim fizik tedavi uzmanı Zuhal Hanım'la birlikte 3 ay önce böyle ortak bir yer açtık.
Hı hı. Aa, süper. Daha büyük, daha güzel bir yer olmuş aslında.
Ortopedi, evet. Ortopedi ve fizik tedavi hastalarına, ki bu hastalar hep birbiriyle iç içe giren hastalardır.
Evet, evet, doğru.
Bunlara daha faydalı olacağımızı düşündük ve böyle bir yer açtık.
Süper. Aslında tüm tecrübelerinizi kendi iş yerinize aktarmışsınız aslında. Çok güzel de bir klinik olmuş burası. Aşama olarak zaten dediğiniz gibi biraz daha yan dallar olduğu için ortopedi ve fizik tedavi ve fizyoterapistiniz de var ayrıca.
Teşekkür ederim.
Bu şekilde aşama olarak ilerliyorsunuz.
Evet.
Tabii dışarıdan burayı bilmeyen Tekirdağ halkı geldiğinde tamamen ne gibi hizmetler alabilir hocam? Ne gibi rahatsızlıklarla buraya gelebilirler? Biraz bunlardan bahsedelim.
Şimdi burada ortopedik hastalıkları olan tüm hastalara hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Yani ortopedi nedir? Eklem, iskelet sistemini ilgilendiren tüm hastalıklar ve bunun yanında bunun sistemik hastalıkları var.
Evet.
Bunlarla ilgili hastalarımıza hizmet veriyoruz. Bunun yanında nörolojik hastalıkların fizik tedavi aşamalarında yine burada bu hizmeti yok.
Hmm. Ameliyat sonrası mı hocam?
Nöroloji örneğin bir beyin kanaması geçirmiş hasta. Ondan sonraki takiplerini burada yine bu hizmeti verebilmekteyiz.
Hmm.
Veya fizik tedaviyle alakalı rahatsızlıkları olanları, romatolojik rahatsızlıkları olanları burada yine tedavi edebilmekteyiz.
Hmm. Geri kazandırma gibi aslında biraz.
Evet. Burada hasta gün içinde randevusunu alıp geldiğinde randevusuna uygun olarak genellikle 1 saatle 45 dakika arası bir hizmet vermekteyiz hastalara.
Hı hı. Hı hı.
Ortopedik hastanın ameliyatsa ameliyatı, Ameliyat değilse medikal tedavisini veya fizik tedavi görmesi gerekiyorsa tüm hizmeti burada paket olarak alabilmekte.
Süper. Aslında her şey içerisinde burada.
Evet.
Çünkü hem fizik tedavi bölümü de var hem de fizyoterapistiniz de var zaten.
Evet.
Ortopedi ve travmatoloji de tamamen sizlerde olmuş oluyor. Tabii biliyorsunuz hizmet sektörü çok zor. Bir de işin içine sağlık girince daha da önem arz ediyor hocam. Hataya yer vermiyor çünkü. Bu işin incelikleri nelerdir? Biraz halkımızı bilinçlendirelim.
Şimdi sağlık işinde ilk en önemli şey tecrübe.
Doğru.
Yani tecrübenize göre ve hastaya vakit ayırma.
Bir de tespit de var hocam. Şimdi hasta tam olarak hastalığını çok fazla bilemiyor. Fakat bunu biraz daha sizin yaptığınız özel işlemlerle aslında biraz daha tespit etmek somut olarak daha kolay oluyor.
Yani tabii bir hastayı tedavi etmeden önce en önemli şey tanıdır.
Evet, tanı.
Tanı için bugün hastalar bir sürü görüntüleme sistemlerine giriyorlar, çıkıyorlar ama sonuç almıyorlar. Burada en önemli şey hastanın uygun bir süre içinde muayenesidir.
Evet.
Yani muayene süresi ne kadar uzarsa, hastayı ne kadar iyi muayene ederseniz tanınız o kadar kuvvetli oluyor.
Hı hı.
Tanı koyduktan sonra tedavi işin daha kolay kısmı oluyor. Yani bir hastayı eğer tanı koymadan gel seni ameliyat edeceğim diyemezsin.
Tabii.
Veya tanıyı koydun, ameliyat %100 çözümü olmayabilir. Bir fizik tedaviyle, basit bir enjeksiyonla da o hastanın tedavisi mümkün olabilmektedir.
Evet. Aslında burada biraz daha bölge halkı şanslı olmalı. Çünkü takip de tabii ki de çok önemli. Burada sıra bekleme derdi yok. Direkt randevuyla gelip burada iyiye mi gidiyor, kötüye mi gidiyor? Tamamen takip olarak sizler burada hizmet sağlıyorsunuz.
Yani şöyle bir hastamız geldi, ilaçlarını yazdık, tedavisini düzenledik.
Hı hı.
Mutlaka bir hafta sonra ya sekreterim telefonla arar ya burada gelip görülmesi gerekir.
Güzel. Hı hı.
Mutlaka onu takip etmemiz gerekiyor. Eğer hasta zaten sahipsiz olduğunu hissederse başka yere gidiyor.
Doğru. Psikolojisi de bozuluyor aslında.
<laughs> Bozuluyor, ağrım geçmedi ama geldiğinde ağrısı %10 geçmişse ha ekstra ne yapabiliriz?
Evet.
Tedavisine ne katabiliriz? Buna göre yani tamamen iyileşinceye kadar bizim gözetimiz altında gider yani hasta.
Takip. Süper. Peki hocam ameliyattan çıktı, gelemedi eve. Buna bir hizmetiniz var mı? Yani buraya gelemeyen kişiler için.
Yani hasta ameliyatta çıktı. Genellikle benim ameliyatlarımda hastanede kalış süresi bir gece veya iki gecedir. Ondan sonra hasta evine gider.
Hı hı. Hı hı.
Bu dönemde eğer bir fizik tedavi ihtiyacı varsa fizyoterapistimiz var.
Hı hı.
Hafta içinde belli saatler ayarlayıp şehir içindeki hastalarımıza böyle bir hizmetimiz var.
Hı hı. Aa, güzel. Evde bakım hizmetimiz var.
Tabii fizyoterapistim gidiyor orada hastayı görüyor, nasıl yürütülecek, nasıl hareketler yapılacak, onlar eğitim veriliyor.
Hı hı. Süper.
Ha ameliyat sonrasında evde fizik tedavi ihtiyacı yoksa da burada biz kendisine egzersizleri birebir anlatıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl yapması gerektiğini öğretiyoruz. Eve de o şekilde gönderiyoruz.
Güzel. Aslında burada danışmanlık hizmeti de alıyor bir nevi.
Tabii.
Tabii başarı tek başına olmuyor. Profesyonel bir ekip de var arkada. Toplam kaç kişilik bir ekibiniz var hocam?
Şimdi burada ben doçent doktor olarak, ortopedi uzmanı olarak çalışıyorum.
Hı hı.
Eşim fizik tedavi uzmanı Zuhal Hanım.
Hı hı.
O görev alıyor. Uzman fizyoterapistimiz var.
Hı hı.
O hastalara birebir hizmet vermekte.
Süper.
Bunun yanında çok iyi bir sekreterimiz var. Bunları sürekli hatırlatıyor, hastayı arıyor, onları tabii sürekli bilgilendiriyor.
Randevuyla alakalı, evet.
Bu şekilde hizmetlerimiz var ve ekibimiz bu şekilde güçlü bir ekip.
Süper. Hızlı bir şekilde aslında güçlü bir şekilde devam ediyorsunuz.
Evet.
Peki çalışma saatleriniz nelerdir hocam?
Çalışma saatlerimiz burada sabah biz 9'da başlıyoruz.
Hı hı.
6'ya kadar genellikle hizmet veriyoruz. Tabii aciliyeti olan hasta telefonla ulaştığında her zaman yerimizi açıp kendisine hizmet vermekteyiz.
Peki telefon demişken sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimize iletişim ve sosyal medya hesaplarını söyler misiniz?
İletişim olarak 0545 919 54 13 numaralı telefonda direkt sekreter hanımı arayarak istediği randevusunu ayarlayabilir.
Hı hı. Hı hı. Randevu alabilirler. Güzel.
Sosyal hesap olarak da Instagram'ı kullanmaktayım. Doçent Doktor Özgür Karakoyun _MD. Buradaki MD şey oluyor, Medical Doctor <laughs> hesabı olarak o şekilde
Ha evet, genelde öyle yapıyorlar hocam, doğru. Oradan da sizlere direkt hem çalışmalarınızı hem de sizi görebiliyorlar hocam.
görebilirler.
Peki lokasyon olarak Tekirdağ'ın tam neresindeyiz?
Lokasyon olarak aslında yerimiz çok kolay. Yaşam Hastanesi'nin tam karşısındayız.
Direkt o şekilde bulabilirler.
Ana yolun tam yanındayız. Direkt bulabilirler.
Süper. Son olarak buradan sizi tercih eden hastalarımıza söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Buraya gelecek olan hastalarımızın da şifa bulmalarını istiyoruz. Kendilerine fayda vereceğimizi düşünüyoruz.
Süper. Buradan da seslenmiş olalım Tekirdağ halkına. Öncelikle vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere. Hem Tekirdağ halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum. Umuyorum uzun yıllar boyunca eşinizle birlikte güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde devam edersiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
İşimin uzmanıyım.